Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmail. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Rekabette tek silah oynama challenge yapıyoruz. Challenge dediğimiz serimizi böyle devam ettireceğim. Yeni seriye başlıyoruz ve bu serimizde sadece M P T ile oynayacağız. Bakalım M P T ile ne yapacağız rekabette? Ben bu videoyu <laughs> aslında çekerken e, kayıt almamış. Ben bir şimdi onu kontrol edeyim. O sırada maçı bulsun. Maç her tekrardan merhaba. E, kaydı aldığıma sevindim. Umarım ses kaydını da alıyordur bir yandan. Görüntümü de alıyordur. Bir aksaklık yaşamasını istemiyorum. Arkadaşlar serimizde M P T ile başlıyoruz. M P T ile bakalım neler yapacağız. Hep beraber göreceğiz. Ee, tabii ki de düğün seçtik. Küçük harita. Videonun maksat uzun olmaması için. Evet, M P T'm aldım. Görüyorsunuz çok güzel bir M P T'm var.
Bombayı kur ve patlat.
Ve rakibimin iyi olduğunu düşünüyorum ama takımım da umarım iyidir. Şöyle M P T'mi gösteriyorum. Hatta slotumu da gösteriyorum. Başka bir elime bir şey almayayım diye sadece bakın bomba, M doksan üç R yok. M P T ile. Bıçakta da koşmayacağım. Koşamam zaten. M P T daha hızlı koşuyor. Evet, bir adam aldık. Çok güzel. Oo, öldük. <laughs> Evet. Ee, bakalım bu seride güzel bir tutulma bekliyorum. Bu arada güzel bir yirmi like gelsin ya şu videoya. Şu videoya yirmi like gelsin.
Gladio kazandı.
Bu serinin devamı geliyor hemen arkasına. Ve ikincisi e, yeni serimiz, yani bu, bu videonun devamında hangi silahla oynamamı istediğimi yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim.
Bombayı kur ve patlat.
Eğer yazmazsanız ben kendim seçerim. Ondan sonra bir daha yazarsınız herhalde. Esprим de kalmamış. Tek kaldım. E şimdi infomu aldılar. Hepsi buraya koşacak yabaniler. Koştuklarına inanıyorum. Geliyor. Biri burada. Şu an tek kaldım. M P T ile bakalım ne yapacağız. Evet, bir aşağı atlayamadık. Sesimi her yere duyurdum. Aynen.
Zula kazandı.
Bunu bekliyordum çünkü zaten yarım saatte aşağı atlamaya çalışmak.
Bombayı kur ve patlat.
Evet, ikiye iki gidiyoruz. Güzel. Bence güzel gidiyoruz. Evet, M P T ile koşuyoruz. Herkes bakıyor. Niye bıçakla koşmuyor bu? Deli midir? Manyak mıdır? Salak mıdır? Enayi midir?
Koşun ula. Hurra diye
Red Team.
Selamun aleyküm.
buraya bakıyordu. Adam gelmiş bir de. Aa, atmıyoruz değil mi? Doğru. Ya yanlış da böyle alabilirim silah ama atmıyorum, bakın kullanmıyorum. Böyle hurra diye çıkalım. Evet.
Gladio kazandı.
Evet. Ee, iki kill aldık herhalde. Yok, sadece bir kill aldık. Her seferinde bir kill alıyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Temiz gidiyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Kazanamayabiliriz. Yani ben biraz maçı satıyorum ama. Evet, yine hurra diye koşuyoruz. Arkamızdan geliyor sanki.
Selamun aleyküm.
Aynen öyle. Şimdi ses kasmayacak da değiliz yani, bu kadar M P T ile at gibi koşuyoruz ama. Nereden sıktı o?
Red Team.
Selamun aleyküm.
Evet, bunu da aldık. Bir kill aldık. Kur bakalım. Nerede pussak? Pusalım.
Bomba kuruldu.
Eğer arka gelirse ben de. Açık orta gelirse ses alırım. Oradan çıkarım, vururum.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Açık orta geldi.
Adam öldü amına koyayım.
Ya onların base geldi ya. Ben nasıl ses kastım? Bizim Evet, durum üç bir.
Gladio kazandı.
Başarılı bir şekilde gidiyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Bu arada burnum kaşındı. Böyle benim burnum kaşınıyor ya videolarda. Hapşırasım <laughs> falan geliyor. Koş. Koş.
Adam öldü amına koyayım.
Zahmet.
Selamun aleyküm.
Evet, biz de bunu aldık. Baba baba nereden sıkıyor? Aha.
Adam öldü amına koyayım.
Peki.
Gladio kazandı.
Aslında ben görmüştüm de bilerek vurmadım. <laughs> Evet, devam ediyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Şöyle bir bakın M P T'mizi görün. Çanakkale desen.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Oy. O altı on. Bir mekatronik üst eklenti yok. Evet, bir kişi kaldı. Bunu ben alır mıyım?
Adam ya, adam ya.
Alırım.
Geldi adam.
Helalsin be. Taşıyorlar. Benim ne kadar maçı satmam da base'de herhalde bu.
Headshot'ımız iyiydi zaten. Ama ben alacaktım ya.
Gladio kazandı.
Çaldı.
Bombayı kur ve patlat.
Evet, durum beş bir oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hep devam ediyoruz. Niye söylüyorum? Zaten görüyorsunuz. Neyse, devam ediyoruz. Az alışkanlık. Ay yanlış da aldım. Evet.
Selamun aleyküm.
Sen ses kasamıyorsun bak. Ben arkandayım. At gibi ses veriyorum. Ben nasıl oraya bakarsın direkt.
Bombayı kur ve patlat.
beş iki oldu arkadaşlar. Bakalım. Devam ediyoruz. Özür dilerim. Söylemeyecektim devam ediyoruz. Az alışkan ne yapabilirim? Koş bakalım.
Selamun aleyküm.
Ben ya.
Adam öldü amına koyayım.
Ölmedi. Ölmüyordu. Bu arada bu benim ikinci hesabım. Bundan girdim.
Patlat.
Öbür hesapta efsane olacağız inşallah. doksandayız. O yüzden şimdi kaybederiz <laughs> kaybetmeyiz. Ne olur ne olmaz. Ee, bu hesaptan gireyim dedim. Yani serimize bu hesaptan devam ediyoruz. Bu arada burnum kaşındı. Bir daha koşuyor arkamızdan. Evet, ben bizim base'e kaçıyorum. Aa, bıçak aldım. Pardon pardon pardon. Yanlışlıkla şeyi bozuyorduk. Gördüm. O da beni görmüş ya. Allah kahretsin. O da beni görmüş arkadaşlar.
Zula kazandı.
Bu arada burnum kaşındı.
Bomba bölgelerini koru.
Burnum mu kanıyor diye baktım da yok, kanamıyorum. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ben niye sürekli devam ediyoruz diyorum ya. Sanki benim ismim devam ediyoruz. <laughs> Evet tamam, daha demeyeceğim. Bak demeyeceğim diyorum, daha çok diyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlardan sonra devam ediyoruz lafı geliyor bakın. Dilimde artık bu böyle robot gibi olmuş.
Evet. Ölüyorlardı.
Zula kazandı.
Comeback attılar lan. Comeback atmalarını beklemiyordum.
Bomba bölgelerini koru.
Evet. Devam etmiyoruz. Bari artık böyle devam edelim. Evet. Evet arkadaşlar. Oynuyoruz. Ve ölüyoruz.
Bomba bölgelerini koru.
Tekrardan geldik. Ve bakalım altı beş oldu durum. Şimdi devam edemiyor, devam ediyoruz lafını söylemem için gelene her şey yapıyorum. Pustuğu yere baktı ya. İnsan niye oraya pusar ki? Neden yani? Evet, yeni round'u geçiyoruz. Bakayım bunu alabilecek mi? Alamadı. Yeni round'a geçiyoruz.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Evet, yeni round'a geldik ve yedi beş. Serimizde şu an sadece dokuz kill aldım. Düğün salonu haritasında. Düğün salonu haritasını çok severim. Ama takımım iyi olmayınca ben de bir şey yapamam. Bir de bıçak falan çekemiyoruz ya. O da ayrı bir şey. Onu nasıl vuramadın ya? Arkadan geliyor. Sen alırsın onu. Tek adam mı kaldı lan? Tek adam kalmış. Lan oğlum manyak mısın, bana sıkıyorsun?
Gladio kazandı.
Evet, yedi altı yaptık durumu. Helal lan sana takım.
Bomba bölgelerini koru.
Helal takım. Helal team. Evet. Yeni roundda yedi altı başlıyoruz. M P T ile koşuyoruz. M P T'im be. Headshot öldü. Bizim base geçti gibi adam. Adam bizim base geçti ya.
Selamun aleyküm.
Ben zaten silahımı göstereyim size.
Bölgelerini koru.
Ve bomba atasım vardı var ya şuraya. Aha ya. Her gördüğüm adamı vurmak zorundasınız ama ben göremezsem vuramazsınız. Siz malsınız. Size demiyorum ben. Oyundakilere diyorum.
Selamun aleyküm.
Evet, şöyle at gibi koşalım. Belki sesimizi duyan olur.
Koş. At gibi koşmaya devam ki. Koşuyoruz. Gördüm. Göremedim veya yanlış gördüm artık, her neyse. At gibi koş. Koş. Buraya atlamıştı sanki. Atlamamış. Shift basalım. Yok. Niye boş konuştum ya bu kadar? Kapalıymış. Ee, ben daha demin oradan geldim ya. Burası kapalı mı arkadaş? He? Burası kapalı mı? Kapalıdan geçtim. Adam açıktaydı ya. Git info öğren gel ya. Şurada video olmasa var ya. Oo, King şu an yaşamıyor. Allah Allah. Hurra diye daha bakın. Headshot. Head Shoulder diye okuyacaktım var ya ismini. Sen nasıl ölmedin ya?
Selamun aleyküm.
Ya bak şu açık orta geliyor. Yine vurdu beni bak ya. Ben konuşuyor muyum lan?
Bomba bölgelerini koru.
Yo. Mal arkadaşımız öldü. Umarım bu videoyu izlersin mal arkadaşım. Gerekirse bu videoya dislike atarsın. Eğer bu mal arkadaşımız, King arkadaşımız videoyu izliyorsan dislike at. Ben olduğunu anlayayım. Ben de ayrı bir malım. Yani o adam niye öyle çıkıyorum ki? Yani niye? Evet, öldü.
Zula kazandı.
Evet arkadaşlar, bir serimizin daha sonuna geldik. Bu serimizde M P sadece rekabette tek silah oynama yapıyorduk.
Maçı kaybettin.
Ve M P T ile oynadık. M P T ile yapabileceğimiz en iyisi buydu. Allah'tan adam öldürebildik. Öldüremeyebilirdik. Ve bu videonun kayıt ettiğine inanıyorum. Kaydetmediyse <laughs> çok kötü şeyler olacak. Evet, şöyle materyalimizi atalım, alalım. Platin deste verdi. Platin destemizi açalım. Nadir nadir. Çöpler. Evet, şöyle kapattım. Evet, ee, daha çok videoların gelmesini istiyorsanız, daha güzel videolar, daha iyi içerikler gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. Bakın <laughs> lütfen şu kanala abone olun ya. Her seferinde şunu söylemek istemiyorum. Ya bazı videolarda söylemiyorum. Bakın siz yapıyorsunuz çünkü siz adamsınız. Ama bu videoda söylemek istiyorum. Şu kanala abone olun arkadaşlar. Yorum da atabilirsin. Ve seviyorum sizi. Görüşürüz. Bay bay.